Merhaba arkadaşlar, Zahide'nin Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi ağır ve gösterişli bir modelin anlatımını yapacağım. Bu modele hem havlu kenarlarınızda hem de yazmalarınızda kullanabilirsiniz. Öncelikle modelin anlatımına geçmeden önce lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Yaptığım videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Aynı zamanda Zahide Hobbies Instagram adresimden bana yapmamı istediğiniz modeli DM'den ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videonun anlatımına geçelim. Modelin anlatımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle öncelikle bir tane zürafa yapıyoruz. Ben daha önceden zürafalarımı çektim. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir tane zürafa yaptım. Zürafama iğnemi takıyorum. İpimi üste atıyorum ve doluyorum. Böyle tam ortasından çekiyorum arkadaşlar. Ve fil dişleri yapacağım. Şimdi yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum. Bu şekilde arasına ben fil dişleri yapacağım ama siz daha farklı bir kenar oyası da yapabilirsiniz. Bu basit olacaktır. Biraz yapmanız daha kolay olacaktır. Bu şekilde fil dişlerini yapıyoruz. Bu fil dişleri sayısını tamamen size bırakıyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdilik göstermek amaçlı 5 tane yapacağım arasına ama siz 10, 9, 10, 11 bu civarda yapabilirsiniz. Tabi ne kadar boşluk bırakmak istiyorsanız iki model arasına onun ayarlamasını siz yapabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben şöyle 5 tane yaptım. Şimdi modelimi başlamak için 7 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar.
Evet, şöyle 7 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi 8. zürafamızı biraz büyük yapacağız. Bir tane zürafa atlayacağım ve ikincisine geçeceğim. Böyle biraz büyük bir yuva yapacağız. Şu boyutlardaki zürafamız iyi olacaktır arkadaşlar. Şimdi zürafamızı yaptık. İğnemizi takıyoruz yuvamıza ve iki defa dolayıp tam köşesine şöyle ipimizi getiriyoruz. Ve buraya toplamda 6 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. 6 tane pırpırımızı yapacağız. Şu boyutlardaki pırpırımız iyi olacaktır arkadaşlar. Bundan tam 6 tane yapacağız. Evet, şöyle 6 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığımız pırpıra ipimizi getiriyoruz. Şöyle ayarlamasını yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde ayarlıyoruz. Elimizle tutuyoruz ve ipimizi öyle sıkılaştırıyoruz. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Küçük, çok büyük olmayacak şekilde. Böyle hafif küçültüyorum. Ve şöyle sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Şimdi buralara pırpırlarımıza zürafalar yapıyoruz.
Evet, şöyle zürafalarımızı yaptık arkadaşlar. 5 tane. Şimdi ilk yaptığımız zürafaya tekrardan geri dönüyoruz ve bu şekilde bu yandaki yaprağımızı yapıyoruz. İpimizi çok gerdirmeden hafif sola eğimli şekilde ipimizi sıkılaştırıyoruz ve aynı boyutta pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yaparak badem şeklini yapıyoruz. Şimdi bu şekilde zürafalarımızı bir tane kalana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu da son zürafam. Buna da geri dönüyoruz. Bu son zürafamızı arkadaşlar bir tane pırpır değil, şöyle yanına iki tane pırpır yapacağız. Şimdi şu yanında 6 tane pırpır oluştu. Bir tane daha yapacağız bu son zürafamıza. Şöyle arkadaşlar. Burada 7 tane olacak. Şimdi ipimizi buradan kesiyoruz. Yaprağımızı oluşturduk arkadaşlar. Şöyle hafif sola çekiyoruz. Şimdi bir de çiçeğimizi yapmak için dal yapacağız arkadaşlar. İpimi buraya yuvama tutuyorum. İp altta, iğnemi üstten takıyorum. İpi üste atıyorum. 2 defa doluyorum. Ve yaprağın dibine kadar çekiyorum. Şöyle dibine kadar çekiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane küçük pırpır yapacağım. Şu boylarda tepesine batacağım. Ve ipimi geri indireceğim. Şöyle aynısından bir tane daha yapacağım. Şöyle arkadaşlar, şimdi de zürafalarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Böyle arkadaşlar zürafalarımızı yapıyoruz. Toplamda 10 tane veya 12 tane, sizin elinize göre ayarlayın. Ben ama kaç tane yapmışım? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane yapmışım. 12 tane zürafa yapacağız. Ben zürafalarımı tamamlayayım. Çiçeğin anlatımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle ortası için beyaz ipimi taktım. Şimdi şu ilk yaptığımız sinek kanadına ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. İpimiz bu tarafa döndü. Şimdi ikisini diğer tarafa bir tane atlayarak bir tane yuva yapıyoruz. Yani şöyle. Şunu da şöyle ikisini birlikte eşitleyip sıkıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu yuvamızdan geri dönüyoruz. İpimi üste attım, iğnemi taktıktan sonra iki kere doladım. Şimdi en dipten şöyle en dipte sıkılaştırıyorum en dibe. Şimdi buralara çok büyük olmayacak şekilde pırpırlar yapacağım. Şu boyuttaki pırpırlar yeterli olacaktır ve toplamda 11 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Aynı boyda. Şöyle ayarlıyorum hepsini ve sıkılaştırıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ben bitirdim. Şimdi ilk pırpırıma ipimi takıyorum. Yeşil ipimi taktım. Ve buralara her pırpıra batarak zürafalar yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle tamamladım. Şimdi modelimi ters çeviriyorum.
Modelimi ters çeviriyorum. En son yaptığım zürafama bir tane düğüm atarak zürafa yapıyorum. Yani burada ipimi tam sıfırlamıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum ki yaptığımız zürafalar eksilmesin ve bu sırayı da tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar modelimizin düz yüzünü çeviriyoruz. Şöyle. Şimdi bu zürafamızın tepesine batarak ipimizi tam tepeye getiriyoruz şöyle. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın büyüklüğünü çok büyütmeyeceğim. Şu boyutlarda pırpır yapıyorum. Sonra diğer zürafama ipimi geçiriyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Yani arada bir tane zürafa yapılmış oluyor. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum ve bu şekilde bütün zürafalarıma pırpır yaparak modelimi yeşil kısmını bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle 10 tane bu şekilde pırpırım oldu. Şimdi ipimi şöyle ayarlıyorum ve denk gelen zürafaya modelimi sabitliyorum. Benim şuraya denk geldi. Buraya bir tane düğüm atıyorum ve modelimi sabitliyorum ve ipimi buradan kesiyorum arkadaşlar. Yani şu şekilde olmuş oldu. Şöyle. Şimdi ben ipimi takıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar ipimi taktım, renkli ipimi. Açık renkle başlıyorum. Tabi o size kalmış. Pırpırımın üzerine getiriyorum. İpim altta. Üstten iğnemi ilk pırpırıma geçiriyorum arkadaşlar. İpimi üste atıyorum ve düğüm atıyorum buraya bir tane. Şu şekilde. Şimdi pırpırımıza bir tane pırpır yapacağım. Çok büyük olmayacak arkadaşlar bu pırpır. Şöyle göstereyim, pardon. Şöyle ayarlamasını yapıyorum ve sıkılaştırıyorum bu boylarda. Şimdi tepesine düğüm atıyorum arkadaşlar.
Şöyle düğüm atıyorum. Tekrardan yuvama geri dönüyorum. Şöyle ayarlamasını yapıyorum ve sıkılaştırıyorum. Tekrardan buranın tepesine geri dönüyorum. Şöyle. Tekrardan yuvama indiriyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi en son olarak tekrardan tepeye çıkıyorum ve buraya düğümümü sıkıca atıyorum. Düz bir şekilde. İpimi buradan kesiyorum. Şöyle hafif uzun bırakarak. Buradaki ipimi de temizliyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir renk açık bir renk kapalı olarak modelimizi tamamlıyoruz. Ben modelimi tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle modelimi bitirdim. Çok ağır ve gösterişli duruyor. Ütüleyince de kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Çok şık ve gösterişli duruyor. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.